Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hepsiburada'dan aldığımız Wee Baby'nin temassız ateş ölçerinin kutu açılımını yapacağız. Biz ilk defa bir ateş ölçer, temassız ateş ölçer kullanacağız. Normalde koltuk altı kullanıyorduk. Chicco'nundu. Çok memnunduk. Doğru ölçümler yapıyorduk. Koltuk altından bebekler biliyorsunuz ölçtürmüyor, zorlanıyor, sıkıntı çekiyorduk. Biz de temassız bir ateş ölçer almaya karar verdik. Şimdi bunu bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine ve internetten de biraz araştırmalar yaptık. Onun üzerine aldık. Kullanıcıların çoğu memnun kalmış. Bakalım biz de memnun kalacağız mı? Kullanıcı yorumlarını daha sonra yaparız. İlk defa dediğim gibi açacağız ve kullanacağız. Yorumlara yazabilirsiniz memnun kaldınız mı veya doğru ölçüm yapıyor mu şeklinde biz de dönüş yaparız size. Şimdi bu ateş ölçerle ilgili özelliklerden bahsedeyim. Kutunun üzerinde neler yazıyor? Vücut sıcaklığı, yüzey sıcaklığı ve ortam sıcaklığını ölçebiliyor. 3 renkli aydınlatma ve uyarı sistemi mevcutmuş. Şurada görünüyor. Renkler çocuğun ateşinin seviyesine göre değişiyor. Yeşil renkli ekran ışığı 37.3'e kadar normal sıcaklık anlamına geliyor. 37.4'ten 37.9'a kadar ise turuncu renkli ekran ışığı yanıyor ve düşük ateş anlamına geliyormuş. Kırmızı renkli ekran ışığında ise 38 derece ve üstünde kırmızı renkli şekilde yanıyormuş. Şuradaki cihazın ekranı. Modlar arasındaki geçiş vesaire var. Onlara şimdi bakacağız. Bir saniyede hızlı ölçüm yazıyor. Temassız ateş ölçer ve doğru ölçüm yapılabilmesi için arkadaşlar diyor ki çocuğun saçı alnına dökülmüşse önce saçını öncelikle arkaya doğru taramanız gerekiyor, almanız gerekiyor saçını. Ardından alnındaki ter varsa ter silinir. Daha sonra iki alnın ortasına gelecek şekilde 3 ile 5 santimetre aralığında uzaklığında çocuğun alnına tutarak anında ölçüm yapabiliyormuş. Ve otomatik kapanma özelliği varmış. Yani siz kullanımı bıraktıktan sonra, ateş ölçmeyi bıraktıktan sonra 30 saniye içerisinde kendi kendine kapatıyor. Yani uyku moduna geçiyor. Bebekleri uyandırmamak için sessiz mod seçeneği varmış. Işıklı ve geniş LCD ekran görüntü kolaylığı. Vücut sıcaklığının yanı sıra dediğimiz gibi ortam sıcaklığı ve bebeğin sütünü ve banyo suyunun sıcaklığını da ölçebiliyorsunuz. Sıcaklık birimleri hem santigrat hem de Fahrenheit şeklinde görüntülenebiliyormuş. Evet, kutunun içinden şöyle bir plastik muhafazası var. Onu cihaz bu şekilde. Arkasında orijinalliğini gösteren bir bandrolü var. Seri numarası var. Şurada bir hoparlör çıkışı var. Herhalde sesli uyarıyı buradan yaptığında çıkışta buradan alınıyor.
Üzerinde markanın ismi var.
Şimdi ben yendim.
Wee Baby şeklinde yazıyor. Mod herhalde buradan sesli uyarı açıp kapatma. Buradan da ateş ölçmek için basıyoruz. Şimdi bakacağız. Yanında da iki tane kalem pil göndermişler. Kutunun içinde var arkadaşlar. Ve altta da kullanım kılavuzu ve garanti belgesi içerisinde yer alıyor. Şimdi pillerimizi çıkartıp cihaza takalım. Şurada bir ok işareti var. Zannedersem evet, şöyle itiyorsunuz ve pil yuvası açılıyor. Kolay bir şekilde
Yendim ben.
pillerimizi yerleştiriyoruz.
Kazandık, kazandık.
Pili taktıktan sonra bir ses geldi.
Kazandık, kazandık.
Şurada bir tırnak var. Tırnağı öncelikle oturtuyorsunuz. Ondan sonra da yerine oturuyor kolay bir şekilde zaten. Şimdi modları arasında bir geçiş yapalım. Body yani ten sıcaklığını ölçüyor. Room oda sıcaklığı. Surface temp ise zannedersem herhangi bir suyun, banyo suyunun vesaire sıcaklığını ölçebiliyorsunuz. Çocuğun ya da sütünü, mamasının vesaire o şekilde sıcaklığını ölçebiliyorsunuz.
Ay.
Şu an ben room'a getirdim ve bastım. Şu anda odanın sıcaklığını 19.9 olarak gösteriyor. Şimdi yanımda Mehmet Akif var. Onun ateşini ölçeceğim. Gerçekten doğru bir ölçüm yapıyor mu? Hem de size böylelikle göstermiş olacağız. Şu an body moduna getirdim. Şu ortadaki zannedersem ses açıp kapatma tuşu, evet. Yani buradan off konumuna getirdiğinizde ölçüm yaptığınızda herhangi bir ses çıkmıyor. Yani gece bebeğin ateşini ölçerken ses çıkmasını istemiyorsanız o şekilde moda geçelim. Ve bir ateş ölçümü yapalım. Bakalım doğru ölçecek mi? Body moduna geldim. Şimdi Mehmet Akif'in ateşini ölçeceğim.
Ay.
Evet, 36.9 gösteriyor. Şu anda Mehmet Akif hasta değil zaten. Normal bir sıcaklık değerinde ve o yüzden de yeşil gösterdi. Cihazda aşağı yukarı 0.5 santigrat derece oynama olduğunu söylemiş kullanıcıların çoğu. Bu olabilir arkadaşlar. Normalde hastanelerde yapılan cihazlarda da oynama olabilir. Sonuçta bu çok profesyonel bir cihaz değil. Evde kullanmalık orta halli bir cihaz. O yüzden memnun kalacağımızı düşünüyorum. Çünkü kullanıcıların %90'ı memnun kaldığını belirtmişler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Alacak olan arkadaşlara tavsiye niteliğinde çektim bu videoyu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala da abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.
Hoşça kalın.